Selamlar, video hoş geldin. Eğer beni tanımıyorsan ben kick nokta com S B M S üzerinden yayınlar yapıyorum. Oradan beni takip ederek ve sosyal medya hesaplarımı takip ederek bana destek olabilirsin. Yayınlarda görüşürüz. Kendine iyi bak. Dur bakayım. Okey. Manifest. Biraz manifestleyelim. E. A. Abi şu yazı gidecek misin oradan? Ha. E. Hoş geldin. Buradan Y T aynen. E.
İstese aşkına köle olurum. Tek sözüne kendimi avuturum ama yok inatla dönüyoruz en başına. En başına.
Chat, YouTube'a selam gönderin.
Hiç elimde yok, hiç elimde yok bir çare.
Alt tab tayfa.
Kaçamam olmuyor, bu kalp yerinde durmuyor. Sardın mı en başa, düşmem o tuzağa.
Aleykümselam Yüksel.
İstiyorum ol Bonnie ve Clyde, kaçalım buradan.
Sagopa kim ya?
Yaktı beni ya, söndürsene o zaman. Düştüm yoluna, bul beni şimdi orada. Sorma ne haldeyim, biter mi korkma. İşte burada kalbimin tek sahibi.
Yeah, yeah, yeah.
Şimdi dönüyorsun bana, yok muydu başka numara? Çalıyor açamam ama olmuyor ne uydursam da.
Kraliçem geldi ya.
İçim ürperiyor, beni deli ediyor. Sarmıyor hissi, kavramıyor. Neresinden tutsam bu aşkı her türlü sınıfta kalıyor. Hiç elimde yok, hiç elimde yok bir çare. Kaçamam olmuyor, bu kalp yerinde durmuyor. Sardın mı en başa, düşmem o tuzağa. İstiyorum ol Bonnie ve Clyde, kaçalım buradan.
Aşkın
Yaktı beni ya, söndürsene o zaman.
Pop dinliyoruz kanka. Alın size pop.
Düştüm yoluna, bul beni şimdi orada. Sorma ne haldeyim, biter mi korkma. İşte burada kalbimin tek sahibi.
Okey aga.
Yaktı beni ya, söndürsene o zaman. Düştüm yoluna, bul beni şimdi orada. Sorma ne haldeyim, biter mi korkma. İşte burada kalbimin tek sahibi.
Abi tabii ki bir Arıyor değil bu arada. Arıyor bence ee, ben buna <laughs> fena flow yaparım ben de. Ege Tur hoş geldin. Eee, <laughs> abi bak şöyle diyeyim. Arıyor çok daha iyi. Arıyor, Arıyor bence kanka şu ana kadarki max toplarıydı bunların ki bence albümde de Arıyor'dan iyi bir şarkı olmayacak. Ama hiç fena değil. Ee, nakaratı çok hoş olması gereken gibi işte dansları çok hoş. Zaten bir e, girl band'in yapması gereken iyi danstır. E, iyi bir nakarattır. Ondan sonra zaten akar gider yani.
Arıyor çok sarmıştı. Bu şarkı şey gibi yavaş yavaş ısınacak gibi geliyor insana. Biraz daha dinlemen lazım gibi sanki. Sonra kariyere ne kadar süre veriyorsun? Ya bilmiyorum. Umarım dağılmazlar. Bu ekip dağılmasın abi. Kız gruplara dağılmasın. <laughs> Yeter artık ya. Ya bir şey diyeyim mi? Manifest Fit Motive çok feci sarar bence bak. Manifest Fit Motive bekliyorum. Keşke yapsalar ama altyapıda Pangor'un oldu. Abi şimdi altı kişilik grup. Ee, aynen altı tane kız var abi. iki dakika kırk altı saniye şarkı yapıyorsun. Bunun işte bir girişi var, outro'su var. Ondan sonra bir nakaratı var. Elde ne kaldı ki zaten? Epitop otuz kırk saniyeleri falan kalıyor bölmek için. Herkes o yüzden on saniye, o beş saniye yapmaları lazım. Zeynep'in kısım bence en çok hoşuma giden gene. Çünkü en çok Zeynep işte bize oynayan, rap yapan e, kısım. E, güzel dans, koreografi güzel, eyvallah. Bir de abi Zeynep bir, bir de abi ya yan isimleri karıştırmak istemiyorum. Ee, Hilal değil mi bu? Gözü biraz daha çekik olan. Çok kusura bakmayın, hala öğrenemedim. O benim aldığım. Zeynep biraz daha şey mavi saçlı ya, çok belli oluyor. Hilal. Abi Hilal'in kısmını çok beğeniyorum bir de ekstradan. Ya benim favorim aslında Zeynep değil de Hilal olabilir ya.
İçim ürperiyor, beni deli ediyor. Sarmıyor hissi, kavramıyor.
Ario'da da kanka mesela çok ee, sesi en güzel olan. Hilal'in, evet Hilal'in sesi aşırı iyi. Arıyor kısmına da mesela ee, yine Hilal'in mesela Hilal hem dansıyla da çok daha ön plana çıkıyor diğerlerine göre Hilal. Hem de tarzı ve sesiyle çok daha ön plana çıkıyor diğerlerine göre. Yani ben burada yani dümdüz Hilal öveceğim. Ee, ya çok güzel dans ediyor. Birkaç hareketi var. İnsanı kendine böyle alıp götürüyor yani. Hoş, hoştur.
Neresinden tutsam bu aşkı
Kayseri popçuymuş. Olur abi. Bir de ben Tokatlıyım. Azura Tokatlı amına koyayım süper trap hyper pop yapıyor. Sen yani Azur'un Tokat'tan çıkacağı inanıp Hilal'in Kayseri'den çıkmasına inanmıyor musun? Yani
her türlü sınıfta kalıyor. Hiç elimde yok, hiç elimde yok bir çare.
güzel ya. Ben çok e, okeyim. Çok hoş. Ellerine ağızlarına sağlık. Çok hoştu ama bir arıyor değil tabii ki de. Beğendik. Yazamadım ama siz yazmışım gibi anlayın. Beğenimizi atalım. Young Uzu. Bir dakika, Swerve dinleyecektik. Ee, umarım YouTube linkidir. Çok teşekkürlerimi iletiyorum. Ee, saat on iki olmadığı için izleyemiyorum. Eğer video varsa video atın. Ee, klipli şarkı. Evet. Ee, saatin on iki olması lazım burada, kusura bakmayın. on iki olduktan sonra akar. Manifest, manifest ya. Manifest'ten başka bir şey var mı kaçırdığımız? Şöyle bir gündem takip yapacağım. Ee, okey. Vlog, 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 vlog. Önemli bir şey yok. Önemli bir şey yok. Alright.